Merhaba sevgili dostum. Bu videoda kadınları sinir eden, kadınların tansiyonunu fırlatan beş erkek davranışından bahsetmek istiyorum. Bazı erkekler kadınların hassasiyetini bilmelerine rağmen, onların nelerden rahatsız olduğunu bilmelerine rağmen bu davranışlarını devam ettirirler. Görünüşte çok büyük sorun değilmiş gibi görünse de ilerleyen dönemlerde bu davranışlar kadının ilgisinin kaybına, sevgisinin azalmasına, cinsel isteğinin ortadan kalkmasına neden olabilir. Çoğu zaman şundan bahsediyorum. Hem kitaplarımda hem de sosyal medyadaki paylaşımlarımda şundan bahsediyorum. Hiç kimsenin sevgisi her şeye rağmen devam etmez. Yani sen ilgisiz davranacaksın, sevgisiz davranacaksın, sorumsuz davranacaksın, sadakatsiz davranacaksın ve diyeceksin ki yine de beni sev. Böyle bir sevgi yok. Bu olsa olsa bağımlılık olur ve karşıdakinin zaten zayıflığı üzerine kurulmuş bir ilişki olur. Onun için şunu özellikle belirtmek istiyorum. Her türlü şeyi yaparım ama yine de o gitmez gibi bir düşünceyle asla kadın olun erkek olun fark etmez bir ilişki yürütmeyin. Eninde sonunda karşıdaki insanın bir gün sevgisi biter ve bir gün her türlü riski, her türlü bedeli ödemeyi göze alır ve sizden ayrılır. Sevgi de ilişki de bir ağaç gibidir. Sürekli onu beslemek, sulamak gerekir ve o sulamanın adı da ilgidir. Bugün kadınları rahatsız eden beş erkek davranışından bahsediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci davranış, evin iyisi değil, elin iyisi olan erkekler veya kocalar. Bazı insanlar dışarıda melek gibidir. Herkesi memnun etmeye çalışır, sürekli mavi boncuk dağıtırlar, herkese iyi davranırlar, herkesin onayı ve takdiri peşinde koşarlar. Ama bu insanlar eve geldiklerinde suratları asık, çocuğa eşe tahammül edemeyen, en küçük bir talebe bile patlayan birine dönüşür. Kadın bunu fark ettiğinde o erkeğe karşı gerçekten hem çok sinirleniyor hem de uzaklaşmaya başlıyor. El iyisi olan bu karakterler eve geldiklerinde eşine kötü davranırlar, çocuğuna tahammülsüz davranırlar, onların beklentilerine kör ve sağır olurlar ve kadınlar bu tip erkeklerden çok fazla sinirlenirler ve bu tip erkeklerden çok çabuk uzaklaşırlar. Önemli olan el iyisi olmak değil, öncelikle ev iyisi olmaktır. Evinde mutlu değilsen, evindekileri mutlu edemiyorsan başkasının gözünde bir değerin de olmuyor, başkasının gözünde bir itibarın da olmuyor. Başkasına yaranarak, yani taşıma suyla değirmen çeviremeyiz. Taşıma suyla kimse hayatı boyunca kendini değerli, mutlu ve iyi hissedemez. Evliliğin zaten amacı kişinin kendi sistemi içerisinde mutluluk üretebilmektir. Başkasına yaranarak değil. Birinci kuralımız bu. İkinci davranış. Kadınları en çok sinir eden ikinci davranış. Sürekli erteleyen erkek tipi. Bakarız, hallederiz inşallah diyerek bu üç cümleyle evliliğin ilk beş yılını sorunsuz yürüten erkekler var. Sürekli erteliyorlar. Bakarız, hallederiz inşallah diyerek. Bir süre sonra kadın öfke yaşamaya başlıyor. Bir süre sonra kadının bu erkeğe saygısı bitmeye başlıyor. Bu erkeği güvenilir bulmamaya başlıyor. Yine vurguladığım bir konu var. Güven sadece sadakat değil diye. Sözünde durmamak da güvensizliktir. Verdiği sözü tutmamak da güvensizliktir. Sürekli ertelemek de güvensizliktir. Bir kadın Eşi tarafından sürekli erteleniyorsa, öteleniyorsa, sürekli sözünden durmuyorsa o erkek, kadın bir süre sonra öfkeli bir kadına dönüşebiliyor. Geldik üçüncü madde. Önemli bir nokta. Öfkeli ve agresif bir kadının kişilik yapısının ötesinde ilişkiyle ilgili bir dayanağı varsa bunun altında da çoğu zaman ilgisizlik ve sevgisizlik yatıyor. Kadın ilgisiz ve sevgisiz erkeğe tahammül edemiyor bir süre sonra. Çünkü bütün şartlar uygunken, ilişki iyi gidiyorken bir erkeğin ilgisiz ve sevgisiz olması kadının sinirlerini zıplatıyor. Her öfkeli ve agresyonu yüksek kadının arkasında kişilik yapısının dışında ilişkiyle ilgili bir durum varsa o da yüzde doksan dokuz erkeğin ilgisizlik ve sevgisizliğidir. Tabi bazı insanların kişilik yapıları vardır. Mükemmelliyetçidir. Bazı şeyler çabuk takarlar ve her şeye öfkelenebilirler. Onların dışında diyorum, yani onların dışında insanlar ilişkilerinde, özellikle kadınlar ilişkilerinde bu öfkeyi yoğun yaşıyorlarsa, ilişkilerinde daha çok agresyonları artıyorsa ben bunun altında çoğu zaman ilişkideki sevgi eksikliğini görürüm. Ne dedik? Üçüncü madde. Kadınları en çok öfkelendiren üçüncü madde, üçüncü konu ilgisizlik, yani erkeğin ilgisizliği ve sevgisizliğidir. Sevgi dinginleştirir, sevgi sakinleştirir, sevgi kaygıları azaltır, sevgi takıntıları azaltır. Hatta mutluluk hormonumuzla kaygılarımız, takıntı arasında ters bir ilişki vardır. Yani mutluluk hormonumuz arttıkça, mutlu olma hissimiz arttıkça takıntılarımız azalır, kaygılarımız azalır. Olaylara bakış açımızda daha esnek olmaya başlar. Siyah beyaz değil de gri de bulmaya başlarız. İşte ilişkideki sevgi oranı, ilgi oranı ne kadar yüksekse biz orada öfkenin azaldığını, insanların birbirini ne kadar iyi anlamaya çalıştığını da görebiliyoruz. Geldik dördüncü maddeye. Dördüncü maddemizde kronik bir Türk aile sorunu var. Nedir o? Erkeğin ailesine sınır çizememesi. Eğer erkek ailesine sınır çizemiyorsa bir süre sonra kadının gözünde itibar kaybı olmaya başlıyor. Erkek kadının gözündeki itibar kaybından dolayı ne oluyor? Kendini bir yandan değersiz hissediyor, bir yandan da arada kalıyor ama bunların temel nedeni kavramsal eksiklik. Nedir o kavramsal eksiklik? Bir insanın önceliği evlendikten sonra nedir kavramı oturmamışsa, ki ben bunu üçüncü kitabımda döne döne söylüyorum. Evlendikten sonra esas aileniz eşiniz ve çocuğunuzdur diyorum. Kadın için erkek için fark etmez. Ama hala bu kavramı oturtamamış insanlar hala bir yandan hanımına kocalık yapmaya çalışıyor, hala bir yandan da annesine evlatlık yapmaya çalışıyor. İkisi de çatıştığında arada kalıyor. İşte erkek kadınlar burada bundan dolayı çok büyük bir sinir ve öfke yaşayabiliyorlar. Erkeklere şunu söylüyorum. Evlendikten sonra esas ailen eşin ve çocuğundur. Ama bu anneni babanı atacağın anlamına gelmiyor. Sadece gereken sınırı çizmen gerekiyor. O sınırı çizemeyen erkekler kadınlarda öfke yaratıyor. Kadınlarda tahammülsüzlük yaratıyor. Kadın sürekli bunları yaşadığı için bir süre sonra eşine öfkelenmeye başlıyor. Hatta onun ailesiyle de ilişkileri bozulmaya başlıyor. Belki ailesiyle birebir hiçbir sorun olmasa bile.
Önemli olan önce o sınırı çizmek, sonra kantarın topuzunu de- doğru yere koymaktır. Sen artık eşin ve çocuğunla yürüyeceksin bu yolu ama kök ailenden de vazgeçmeyeceksin. Ama bu sınırı çizemediğinde eşinin sinirlerini zıplatıyorsun. Agresif bir kadın doğuruyorsun. Agresif bir kadın ortaya çıkmaya başlıyor. Ve sonra sen diyorsun ki öfkeli. Niye öfkeli? Ailene sınır çizmiyorsun. İlgisiz davranıyorsun. Dışarıdakilere mavi boncuk dağıtıyorsun. Eve geliyorsun suratın asık veya tahammülsüzsün. Veya sürekli verilen sözleri tutmuyorsun. Sürekli bir şey geldiğinde erteliyorsun. Sonra diyorsun bu kadın niye öfkeli ki? Bu kadın niye agresif ki? Ne bekliyoruz ki? Yani demirden yapılan bir şey değil o da bir canlı, o da bir insan. Aklı var, kalbi var, duyguları var. Bu kadar şey yapıp bir de kadının öfkelenmesinden dolayı onu suçlamak ekstra bir öfke yaratıyor. Yani bir de öfkelendiği için onu suçluyorsun ya, sanki bir de o hatalıymış gibi ona bunu hissettirdiğinde öfke iki katına çıkıyor. Gelelim son maddeye. Erkek kadını adam yerine koymaz. İlgi göstermez, değer vermez, saygı göstermez ama gece onunla sevişmek için geçici olarak, lokal olarak bir değer atfetmeye çalışır. Sadece sevişmek için, sadece seks yapmak için. Bu durum kadında bir süre sonra, önce değersizlik, bir süre sonra da bu değersizlikle baş etmek için öfke yaratmaya başlıyor. Kadın kendini orada bir cinsel obje gibi görmeye başlıyor eşinin gözünde. Beni sevdiği için değil, bana değer verdiği için değil, beni eşi olarak gördüğü için değil, sadece beni sevişecek biri olarak gördüğü için şu an bana bu yaklaşımı gösteriyor. Birazdan sevişecek, işi bitecek, arkasını dönüp yatacak. Kim bilir belki bir sonraki sevişmeye kadar bir daha bana değer vermeyecek, ilgi göstermeyecek diye düşünüyor. Kendini değersiz hissediyor ve öfkelenmeye başlıyor. Ne dedik? İnsan kendini ne kadar çaresiz ve değersiz hissediyorsa o kadar öfkelenmeye başlıyor. Çaresizlik ve değersizlik öfkenin en temel iki güçlü dinamiğidir. İnsanlar ya başa çıkamadıkları için öfkelenmeye başlıyorlar ya da kendilerini değersiz hissettikleri için en küçük hareketle o değersizlik tetiklenir ve onunla baş etmek için öfkelenirler. Sonuçta şuraya geliyoruz. Eğer kişilik faktörlerini bir kenara bırakırsak, eğer bir insan yani bir kadın ilişkide sürekli öfke yaşıyorsa bu beş maddeye özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Erkeklerin buna dikkat etmesi gerekiyor. Diyorum ve şunu da ekliyorum. Başka bir videoda da erkeklerin sinirini bozan beş kadın davranışından bahsedeceğim. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Instagram'dan da takip edebilirsin. Kendine iyi bak.